İki tane ıspanaklı börek sipariş verebilir miyim? Tamam, on dakikaya oradayım. Teşekkürler. Bay bay. Günaydın. Herkese günaydın arkadaşlar. Nasılsınız? Ben bugün Tontim'le birlikte halası özledi bu kuzuyu. Halası görmedi kaç gündür ya. Oh, hepiniz diyorsunuz Ezgi sen öptükçe bizim öpesimiz geliyor. Kız çok tatlı ama dayanamıyorum vallahi, ne yapayım. Baksanıza şu güzelliğe, vallahi çok güzel. Oh, kimin yeğeni bu? Şimdi biz... Ay bu da ne ağırmış değil mi? Hatırladım şimdi de Devran'ı böyle az taşımadım. Smith'e geldik, oyuncak dükkanına. Oyuncak mağazasına, en büyük mağazalardan bir tanesi. Rüzgar'ın doğum günü yaklaşıyor kızlar, dedik hediye alalım. Önceden annemi de aldım.
üç yüzdü benim.
Günaydın kızlar.
Bunu da sen kendine bir şey al.
Ya anne, oy.
Mizgin.
Çocukmuşum gibi. Anne yürü git.
Bunu da sen kendine bir şey al.
Kocaman kızım ha, ne doğum günü şeyi.
Ya da gider şeyde alayım sana bir şey.
Mama beg you be quiet.
Next'te.
Her şeyim
Bunlar çok da...
İyi sana alacağım.
var anne.
Benim oğlum benden şey istedi, araba istedi.
Hayır bir şey alma anne. Yemin ederim bak sinirlenirim ha.
Şu arabayı alacağım. Ondan bir tane al Mizgin.
Yeah. This one.
Hı hı.
Is it this one or that one?
No no şu.
This.
Hı hı.
Why is that thirty-five and that thirty?
Ama o farklı, o farklı.
Bu muydu?
Hı hı. Bu Lego'nun göster bir. Derinde olan var ya, şu yeşil olan. Oğlum bundan istedi, bundan alacağım kendisine. Onu arkaya çektikçe öne gidiyor ya, pull back.
Yeah. Yeah.
Öyle, siz ne alacaksınız?
Anne, Rüzgar.
Ben de oğluma araba alacağım. Bir şey, Spiderman arabası.
Rüzgar Spider-Man Lego istedi.
Ha.
Car though. I don't know if they have it.
Ha, onlar şey, Spider-Man arabası var aslında.
Burada mı acaba?
Bakalım.
Şurada bir yerde. Şu, evet, aha, oradalar. Neyse siz benim kızımı görün, onlar alışveriş yapsın.
Bunlar küçükmüş.
Araba.
Aa bak şurada anne bak.
Hangisi küçükmüş bunlar?
Bak burada Marvel Spider-Man arabaları.
Anne küçük büyük ne fark eder?
Zaten şey e, daha küçüğü de var.
Daha büyüğü yok mu oğluma?
Ay halacığım bal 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 bal.
Bilmem.
Neyse iki tane alırım ben de oğluma.
Anne anne kurban olayım Legoların beni strese sokma.
İki tane Lego araba alma. Bir tane Lego, aynen Lego. <laughs> Biz strese giriyoruz Lego olunca.
Biz nereye koyacağımızı
<laughs>
Ama ben size de benim gibi güzel bir raf yap, köşelik yaptığını koy üstüne ne güzel.
şaşırıyoruz, sen diyorsun iki tane al.
Ya da
Evet, ben de
E tamam.
getir ben evimde raf
yapacağım yani.
Bak bu
Ben de yapacağım.
yapayım koyayım.
güzel. Bak Spider-Man'inki değil mi?
Bak şu arabalar da çok güzel. Devran bunu aldığında çok severek oynadı. Şu bunlar da Spider-Man arabası. Bir de oynuyor.
I got that one for... Bunu ben Devran almıştım.
Hı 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 oynuyor onlarla.
Neyse bir tane de bundan alalım oğluma.
Şunlar.
Anne anne o var.
Bir de yaşları küçük ya, tam bunlarla oynamayı seviyor şu Legolar arabalarla bunlarla.
Bir şey alacaksan dur onu. Hepsini Spider-Man alma.
Ondan sonra annem de alsın, kızlar da seçsin. Sonra gidip şey yapacağız. Gidip kahve içelim. Sen soğuktan mı gidiyorsun bugün? Soğuk.
Yeah, almamalıydım ama sıcak içemem sabah sabah.
Maşallah biz yine büyük, süper büyük, duble büyük, ekstra ekstra büyük kahvemizle. <laughs> Günaydın kızlar. Anne kız çantana giriyor.
Çantama giriyor da
<laughs> Bak bak.
benim kızım seviyor çantayı.
Kızıma da oyuncak aldık. Bakın şu yeşil topu ben aldım.
Ben
Yerim.
Ben seviyorum öyle, çocuklar da çok seviyor topları. Parmaklarıyla dokunabildikleri için, tutabildikleri için.
Ben aldım onu.
Kızım top, bak elini çıkartamıyor ki yavrum orada.
Koluna takmış çantayı.
Kendini kelepçelemiş. Ha?
Ben attım çanta.
Sen ne arıyorsun ki çantanda? Ha, AirPod'u.
Ama ben aldım.
Aklıma ne geldi?
Ne geldi?
Biri yazmış ki bizi çok iştahlıyorsun, mukbang, mukbang yap lütfen. Bizi iştahlı mıyım?
Yo. Ben senin iştahlı yediğini görmedim. <laughs> Ama yiyince güzel yiyorsun yani. Mizgin kim derdi ki böyle e, yemeği sevecek? Emzirmek acıktırıyor değil mi? Aynen. Thank you. Ben de edit yapacağım kızlar. Gördüğünüz gibi dışarıdayım diye sizi e, yoklamıyorum. Yani sizi bırakmıyorum. Editimi yapacağım. Aynı zamanda kahve içeceğim. Bayağı bir kalabalık gürültülü burası.
Siz yanındayken çekeyim, en azından bir özgüven gelir bana. Tamam, merhaba arkadaşlar. Benim adım Mizgin Bolat. Ezgi abla gaza getirdi, siz de istediğiniz çekiyorum. Bu benim ilk vlogum. Hepiniz hoş geldiniz. Ay kusmam gel.
Nasıl heyecanlandın kız?
Niye heyecanlandın Mizgin sanki?
Ay kalbim atıyor. Niye öyle oldu?
Yıllardır sanki bu ekranda değil mi? Ama
Ama işte bak kolaymış başkasının vlogunda vlog çekmek.
değil mi? Başkası çekince daha kolay.
Kendin yapmak ne kadar tuhaf.
Sen daha dillisin, yaparsın. Yaparsın.
Ay birden midem bulandı.
Ne oldu Mizgin? Kolay değil değil mi?
Heyecandan,
Yo çok
Zor.
heyecandan midesi bulandı.
zormuş. Cidden heyecandan midem bulandı. Bir de Baran da dedi ya.
Ya ilk zamanlar öyle.
Kıskanç.
Bir de kendin her zaman çektiğin zaman daha zor oluyor.
Niye öyle? Allah.
Öyle. Çünkü siz rahat davranıp başkasının sizi çekmesine alışmışsınız. Kendin çekince ağzın...
Zor. Neyi konuşacağını bilmiyorum.
Ha?
Heyecanlanıyor.
Aklına bir şey gelmiyor ki.
Neyse arkadaşlar, şimdi kahveden çıktık.
Gel anne.
Şeye geldik. Next.
Ay ne kadar güzel şeyler
Burada biraz dolaşalım dedik.
Ay ev eşyalar çok
Biraz kıyafetler, ev eşyaları, evet ev süs burası.
çok güzel.
Çok gerçekten hem kaliteli hem de çok güzel eşyalar var burada.
Bir kapı numaramı bulsam kapı numaramı bulsam.
Ev için kapı numara mı?
Numaralar bulsam millet çıkaramıyor.
Ay Ezgi abla kamera daha iyi be. Bu ne telefon kocaman.
Bir de şey lense bakmayı unutma.
<gasps> İlkinde öyle yapmadım. Tekrar mı çekmem lazım?
Gözün şaşı çıkar.
Tekrar mı çekmem lazım?
Bir de şey yap bak, kendini böyle e, dikkatin dağılır diye. Bak şurayı H diye getir, ben öğretim Mizgin'e şimdi. Sonra bunu e, sonra şey yap. Karşıya getir. Şöyle sıfır beş uzaktan çeksin. Şimdi çek ama böyle çevir.
Aa öyle mi?
Hı, al şimdi çek.
Ama nasıl göreceğim kendimi?
Kendini görmeyeceğim, böyle çekeceksin işte.
Ha tamam. Merhaba arkadaşlar.
Çeksin video izleriz. Vallahi Mizgin'in ev halini izlemek sizin için eğlence çıkar kızlar size. Komik yani.
Vloga başlıyorum. Kaynanamla görümcemle birlikte Next'e geldik.
Çeksin.
Bu arada bütün olumsuzluklara karşı çekiyorum.
Mizgin de artık beni çeker.
Eşim istemedi çekmemi ama çekiyorum. <laughs> Bugün onunla bir toplantım var. Yapacağım mı yapmayacağım mı toplantısı bakalım nasıl geçecek.
Yapacağım mı? İzin verecek mi vermeyecek mi?
Ee, evet öyle işte.
Şöyle bir dolanalım. Ben de laptopumu arabada bıraktım.
Çok güzel şeyler var, ev eşyaları. Baksanıza.
Evet çok tatlı şeyler var ya.
Cidden. Ezgi abla seni de çekeceğim. Anne günlüğü vlogu. <laughs> Ezgi abla benim gaza getirdi bakalım.
Çok güzel kızlar. Süs eşyaları çok güzel. Al şimdi çek.
Ama nasıl göreceğim kendimi?
Kendini görmeyeceğim, böyle çekeceksin işte.
Ha, tamam. Merhaba arkadaşlar.
Çeksin video izleriz. Vallahi
Ee, Ezgi abla beni gaza getirdi.
eğlence çıkar kızlar size.
Siz de çok istediniz.
Komik yani.
Bugün vloga başlıyorum. Kaynanamla görümcemle birlikte Next'e geldik. Bu arada bütün olumsuzluklara karşı çekiyorum.
Beni çeker.
Eşim istemedi çekmemi ama çekiyorum. <laughs> Bugün onunla bir toplantım var. Yapacağım mı yapmayacağım mı toplantısı bakalım nasıl geçecek. Ee, <clears throat> evet öyle işte. Çok güzel şeyler var, ev eşyaları. Baksanıza.
Evet çok tatlı şeyler var ya.
Cidden. Ezgi abla seni de çekeceğim. Anne günlüğü vlogu. <laughs> <laughs> Ezgi abla benim gazı getirsen bakalım ne kadar sürecek bu mesele. Ee, size kendimden bahsedeyim biraz. Adım Mizgin Bolat. İki tane çocuğum var. Biri Rüzgar Ali oğlum, bir de kızım Fidan. Ee, küçük bir ailem var. İngiltere'de yaşıyorum.
Çekirdek alem.
Çekirdek ailem. Ee, bakalım. Görüncem anne günlüğü. Ee, Ezgi abla bana gazı verdi. Gidiyoruz.
Ay şu süs eşyalar ne kadar güzel ya.
Aman onlar da ha evet.
Bunlar ne kadar güzel ya.
Diyecektim kutu görünüyor da.
Baksana.
Evet çok güzel ama çok pahalı.
Güzel süs eşyaları var.
İşte büyük evin olursa böyle eşyalar alabiliyorsun.
Ay, çok güzel ya.
Bebek arabaları, bebek eşyaları hepsi burada. Çok seviyorum Mamas'ın papası.
Şu küçük masa nasıl iki yüz elli sterlin ya?
Benim öyle tarz ama tahta evet.
Ama sırf tahta.
Ama küçücük ya.
Benim öyle tarz masam var üç tane ama tahta değil.
Bebeğim seninki birazcık sahte.
Evet işte tahta değil.
Seninki bir parmakla kaldırılıyor.
<laughs> Aynen doğru söylüyorsun. Şu da güzel bir şey Ezgi abla.
Bu. Ama yine de iki yüz elli çok fazla değil mi buna?
Evet.
Şu küçüğü ne kadarmış?
Televizyon önünde güzel.
O, o galiba birlikte Ezgi abla.
Birlikte mi ikisi?
Evet altındaydı çünkü.
Bizim televizyonun altına güzel olur.
Evet.
Ay çok güzel.
Evet.
Ama anne Ikea'nınki çok güzel. Ikea'nın televizyon üniteleri çok güzel.
altı yüz yetmiş beş lira.
Bir de onlar daha uygun. Bu sırf bu bu kadar.
altı yüz lira.
Prensesim de uyuyordu, uyandı.
Olacak.
Birazdan dalar tekrar. Anne evde kıyma var mıydı?
İşte bilmiyorum, emin değilim var mı yok mu. Var biraz değil mi?
Ee, karnıyarık pilav yapacaktım bugün. Ondan sonra dedim anne bir şey yapmıyorsam birlikte yapalım dedim.
Hadi gel gel.
Anne malzemeleri aldı. Kızım da uyudu. Ee, annegile geçeceğiz. Baran da oraya geçecek. Rüzgar'ı sonra alırım okuldan. Ben de öyle geçerim. Akşam da zaten Baran'ın futbolu vardı. Ee, öyle işte arkadaşlar. Benim bir kamera almam lazım. Çünkü böyle telefonu tutmakla olmuyor. Telefon biraz büyük küçük kameraya göre.
Ezgi'ciğim. Ya.
Evet. Arkadaşlar. Ne yapıyorsun anne?
Domates bakıyorum da bu domates
Cherry domatesi alsana şu küçüğü. Şuradaki bak.
Ne onlar değil.
Şu.
Bunlar içinde dolduracağız ya güzel olur.
Nasıl yani? Bunlar da üstüne koyuyorsun anne.
Tamam koyarız ya.
Alacağım mı almayacağım mı?
Ne onu almayacağım.
Hı, o zaman.
Ee, Baran aslında benim vlog çekmemi istemedi ama biraz ikna oldu gibi. Sadece dedi sana yardım etmem. Ben dedim bari yani videoları editlememde yardım et dedim. Tamam dedi, yardım ederim dedi. Ama her şeyi kendin becereceksin, yapacaksın dedi. Bana güvenme dedi. Tamam dedim ben de. Öyle. Evet arkadaşlar, vlogun başlar başlamaz sonuna geldik.
Çekiyor mu?
Kusura bakmayın, üzgünüm, vedalaşmamız lazım. Mizgin Bolat'ın <laughs> hesabı kapanmak üzere. Çünkü benim eşim, can eşim, size bahsetmiştim. Demişti ki ne istemiyorum diye. Neyse ikna ettim ama en son bir satır yazdı. Destan, destan, destan. Ve yazdığı ne dedi? Dedi ki e, canım olmaz dedi, ben haciz memuruyum. Ya senin nerede yaşadığını öğrenirlerse ya da bizi bulurlarsa nerede olduğumuzu. İşte ben tırnak, tırnak işine başlamak istiyorum. E, dün ona demiştim işte tırnak malzememi alayım falan kendim yapayım diye. O kendisi de yok mok dedi, işte şimdi değil biraz bekle sabret falan dedi. Adam beni caydırmak için dedi ki ne kurban olayım yeter ki sen o işi yapma. Ben sana o tırnakların malzemesini alacağım. Sen <laughs> yeter ki o işi yapma. Akşam ne kadar olursa olsun kursa da gönderirim seni. Tırnak malzemeni de veririm sana, alırım. Dedi yeter ki yapma.
Yeter ki YouTube yapma.
Yeter ki. Bir de maruzeti neydi? İşte ben özel hayatımın paylaşılmasını istemiyorum. O zaman sen niye ablanın vlogunda yer alıyorsun?
He, niye seviyorsun?
Niye boy post gösteriyorsun? Sanki ablam hiç mi bizim evimize gelmiyor?
Niye eski
Neyse işte anneye de dedim ki, anne dedim kocamla boşanma sebebi Mizgin vlog <laughs> yapmak istiyordu diye olmasın kurban olayım dedim. Ben şu işten en iyisi vazgeçeyim. Bir hayaldi, o da fos oldu. <laughs> Abi ki zamanında bak Ezgi abla ta o yıl kaç kaç senesinde başlamıştın Ezgi abla, daha derin bebekti.
iki bin on altı.
iki bin on altı yılında Ezgi abla bana ta o zaman YouTube hesabı açtırmıştı. Makyaj üzeri dedi ki ne yap Mizgin, et Mizgin. Belki şimdiye kadar nerelere gelmiştim. Şimdiye kadar belki makyaj uzmanı olmuştum. Yine o zaman bana yapma dediği için yapmadım. Baran sen benim hep ayağıma taş koyuyorsun var var ya. Diyor ki ne ben çalışıyorum ikinize de yeter. Ya kardeşim senin paranın bana yetip yetmemesi önemli değil ki ne. Benim de bir katkımın olmasını istiyorum ya ailede.
Baksana hani çocuklar gidip gerisi geldi.
Olmuyor olmuyor. Bak başlamışken bitti arkadaşlar.
Evet.
Evet yapamam.
Ha işte rüzgarın yaşıtları bunlar.
Ezgi abladan beni izleyin.
Gidip gelip geldiler.
Bak gerçekten bir gazlı sona erdi.
Erken söndü.
Erken söndü.
Erken söndü.
Neyse bir tırnak falan aldıracağım ona bugün.
Başlamadan bitti.
Başlayalım. Ezgi abla da bir sponsorluk. <laughs> Bedava tırnak karşılığı sponsorluk yaparsın artık hesap.
Hey sen başkasını reklam yapınca kanalımda iyiydi.
Evet onu onu ona geleceğim, sana onunla ilgili bir şeyler söyleyeceğim. Evet arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Mizgin Bolat kanalı artık sona ermiştir. Bay bay.
Başlıklar çok önemli, doğru.
Yani millet onun üzerinden para kazanıyor. Bak Dilan Polat yirmi dört saat hayatını paylaşıyordu. Ne oldu?
Sos şimdi günde bir, bir tane paylaşıyor. Halim iyiyim diye göstermeye çalıştığı için ama kızı rezil ettiler. Hava attı diye, parasını pulunu gösterdi diye kızı rezil ettiler.
Hmm.
Çocuklarına yazık. Bir de düşünsene anne, Gazze'de o kadar olaylar olurken millet Türkiye'de Dilan Polat'ı konuşuyor. Gazze'yi değil.
He he işler güçler yok mu konuşuyor?
He işte millet işte kuduruk. Allah yardımcısı olsun onun.
Millet dağda.
Kızım vlog çekiyor.
<laughs> Neyse bu büyüsün, halasına vlog çektirir. Halasının kamera uzmanı olur. Halasını çeker kızı.
Kızım baban seni de kıskanır, yapma.
Vallahi.
<gasps> Sen kızdın babaya.
Adam korkuyor kendisinden, belki daha iyi olurum, belki daha iyi para kazanırım. Millet sokakta görür Mizgin, Mizgin diye durduruyorlar ya bize Ezgi abla için.
Ünlü olur he.
Adam korkuyor ya, diyor ki ne istemiyorum, benden daha iyi olmasın diyor.
<laughs>
Vallahi ya, yemin ederim ha. Benim adım Mizgin değil, bu adam beni kıskanmıyorsa. Adam birden feleğe şaştı Ezgi abla, başka bir açıklaması yok bunun ya.
Belki de seni düşünmüştür Mizgin.
Hayır belki de diyordur ki ne bu kız şaşar.
Belki de demiştir ki benim yüreği güzel karım o kötü eleştirilere, negatif yorumlara gelemez, kalbi kırılır.
Aklı şaşar diyor. Ay bu kötü eleştirilere de gerçekten bir zam gelsin. Her birine ceza.
Zam,
<laughs> Her birine ceza, her sene de zam gelsin.
<laughs> zam gelsin bakalım yazıyorlar mı?
Vallahi ya, yemin ederim millet çok fesat anne. Allah yardım etsin.
Hadi al.
Neydi, ne demişti birisi sana Ezgi abla güya?
Ne?
Ne demişti ki agresifsin Ezgi ablaya. Ya Allah yardım etsin, şu kız kadar enerjik bir kız görebilirler mi ki agresifsin?
Resmi
Hangi videoda bunu yazmışlar Ezgi abla agresifsin diye?
Ben sildim bir önceki.
Ne alakası?
Ay Allah rızası için ya.
Yav yapsınlar kimse bilerek yapıyorlar. Bilmiyorum.
E işte psikolojik baskı uygulayacaklar ki yapmasınlar.
Hep tepki veresin.
Kiprikleri aynı Rüzgar'ınki gibi.
Selam arkadaşlarım. Bugün ertesi gün, yani istediğiniz dündü. Hiçbir şey yapmadım bakın. Şöyle e, bir çayımı yaptım. Televizyon açıktı, kendiliğinden oynuyordu. Saati on iki ettim. Şimdi saat on iki elli iki. on ikide dedim ki Ezgi artık video yüklemen lazım. Şu koltukta uzandım. İnanın yağmur da yağıyor. Bir ara çıktım. Dün bayağı bir rüzgar varmış herhalde. Bütün ağaçtaki yapraklar hep düşünce hepsi şu köşeye gelmiş. Yani iyi de olmuş aslında ama hepsi sadece şu köşede birikti. Onu süpürgeyle çektim. Ondan sonra uzandım, uzandım, uzandım. Artık dedim ki yani bir güç, bir kuvvet. Ezgi kalk ayağa video editle dedim. Neyse yaptım. Ama video editlerken de yani çok komikti Mizgin'in e, e, başlaması, vlog'a başlamasıyla bitmesi bir oldu gerçekten. Neyse, e, eşler birbiriyle iyi olsun da artık benim kanalda Mizgin istediği kadar çekebilir, çekmek istediği sürece. Ondan sonra da e, en azından yapmak istemese de vazgeçmek istiyorsa, pes etmek istese de zaten <laughs> ben, ben çekiyorum. Burada hevesini alsın. Öyle kızlar vallahi çok böyle şey... Hmm, şeyim ya, bugün güzel dinlendim, uyudum falan ama yemek falan yapmam lazım artık. Bu videoyu burada sonlandırayım, artık devamını yarın izlersiniz. Kendinize çok çok iyi bakın, sizi çok seviyorum. Ee, son iki gündür bayağı bir e, down'dum, yani kendimi iyi hissetmiyordum ama beni yükselttiniz yorumlarınızla, mesajlarınızla. O yüzden iyi ki varsınız. Ee, böyle kendinize çok iyi bakın, hoşça kalın. Öpüyorum çokça, bay bay.